Biraz önce son cümlelerinizi aslında duyduk da görüntünüz dondu. Tekrarlanmak istedik. Şimdi şunu sormak isterim hocam. Sonuçta bir Dünya Sağlık Örgütü'nün bir resmi tanımlaması yok mudur? Nasıl veriler açıklanacaktır? Türkiye eğer AKP hükümeti diyelim, eğer bu verilere uymadan yapıyorsa bu açıklamayı, Dünya Sağlık Örgütü'nün bir uyarı da bulunması gerekmiyor mu? Ya da o verileri dünya verilerin içerisine katmaması gerekmiyor mu?
Şimdi şöyle, tabii Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle bir yaptırımı olan bir örgüt değil. Ancak bu ülkenin güvenilirliğini düşüren bir durumdur.
Değil tabii.
Yani bu çelişkili durum bizim ülkemizdeki verilerin tüm dünyada şüpheyle karşılanması gibi bir durumu doğacaktır. Zaten durum da böyledir. Bakan belki farkında değil ama dünyada bizim verilerimize şüpheyle bakılmaktadır. Yani biz de söylüyoruz, malumun ilanı dün gerçekleşti. Biz bunun böyle olduğunu sizin de yayınlarımızda paylaştık.
Hep söylediniz, evet.
Dedik ki evet, ağır vaka sayısının en az 100 katı aktif vaka olması gerekiyor dedik. Halbuki bildirilen bunun en az 5-6 kat altındaydı. Yani bu hastalığın adı koronavirüs 19 hastalığıdır. Bu belirti veren bir hastalıktır. Bazıları hafif belirti verir. Bakan bunları yok sayıyor. Halbuki salgının başında bunların büyük çoğunluğu hastaneye yatıyordu. Hatta İsveç'e uçak gönderildi. Orada uçakla hasta transferi yapıldı. Yani bugün o hastanın hastanede yatma şansı yok ve muhtemelen hasta olarak da kabul edilmeyecektir. Vaka olarak kabul edilecek. Daha doğrusu vaka olarak da kabul edilmiyor. Vakanın ne olduğunu, kaç tane olduğunu da söylenmiyor. Şimdi bu salgınla mücadeleyi büyük ölçüde engelleyen bir durum. Tabii ki bakan bunu biz biliyoruz, sizin bilmenize gerek yok gibi bir tavır içinde de olabilir ama bu da çok üzücüdür. Hani gerçekten bilime uymamakta, bilim dürüstlüğü gerektirir. Vakaların açıklanmasını, sayılarının, dağılımının, bunların hepsinin gecikerek yapıldığını biz biliyoruz ve maalesef bizi bakan yanıltıyor diyeceğim. Çünkü az önce siz haberinize başlarken verdiğiniz 28 Temmuz, 29 Temmuz verileri de çok önemli. Biz o gün yine sizinle beraber yayındaydık.
Evet.
Burada vakadan hastaya geçişte o zaman büyük bir azalma olması gerekirken hiçbir azalma yok görüldüğü gibi. Hani 960'a 940. Hani diyordu biz artık vaka yerine hastayı veriyoruz. Böylece sadece semptomu olanları veriyoruz. O zaman hiçbir değişiklik olmamış olması lazım. Bu açıklanamaz yani. Aynı durumu biz şeyde de gördük biliyorsunuz. Önce entübe ve yoğun bakımdaki hastalar veriyordu. Sonra ağır hasta diye bir şey çıkardılar. Önce 500'lere başladı. Şimdi 1500'lere çıktık. Ama bakana bakılırsa her şey kontrol altında, her şey güllük gülistanlık. Halbuki durumun böyle olmadığı, hastalığın yaz aylarına göre daha yoğun görüldüğü ve bakımlarıyla ilgili bir takım değişik kararlar alındığı için hastanelerde boş yer olduğunu, ama hastalar evde birbirlerine yayarak hastalık yayılıyor sonuçta.
Evet.
Çünkü bakan diyor ya biz belirti vermeyenleri hani saymıyoruz. O hastaya siz evde ne olduğunu bilmiyorsunuz ki. Hastanın semptomu yok demek, yani hastanın hiçbir semptomu yok demektir. Yani az semptomu varsa siz bunu hasta kabul etmek durumundasınız. Daha doğrusu siz virüsü tespit ettiğiniz herkes hastadır. Bu tartışılacak bir gerçek de değil. Aksine bunun üzerine testi negatif çıkan hastalar da vardır. Bunları zaten hiç saymıyorlar. Hani ölüm vakalarında da sayılmıyor bunlar. Testi negatif çıkanlar.
Evet.
Dolayısıyla bizim hani ülkemiz çevredeki ülkelere göre, dünyaya göre çok başarılı, her şeyi çok iyi yürüten bir durumda ülke gibi görülüyoruz veya gösterilmeye çalışıyoruz ama durum böyle değil. Yani dünyadan büyük bir farklılığımızın olması beklenen bir durum yok çünkü. Hani virüs aynı virüs, işte koşullar benzer ülkelerde göre çok daha iyi durumda olmamız beklenemez. Biz bunu hani bakanı zor durumda bırakmak için söylemiyoruz.
Tabii.
Hastalığın kontrol altına alınması için söylüyoruz. Bakan kendisini zor durumda bırakıyor. Yani açıkçası ben bir üniversite hoca olarak şunu söyleyeyim. Bana bir 4. sınıf öğrencisi gelse her vaka hasta değildir dese yürü git çalış derim yani. Bir daha sınava gir. Geçirmem sınavı. Yani 4. sınıf stajyer öğrenci gelse bize işte bir atıyorum çocuk felcini sorduk. Çocuk felci hasta, virüs var ama bunlar hepsi hasta değil hocam dese yani, evladım yanlış biliyorsun, bu böyle değil. Hadi oku da gel. Böyle bir şey olmaz denir yani.
Yani bu şartlar altında sadece Sağlık Bakanı değil, aynı zamanda AKP yönetimini bir anlamda sınıfta bırakmış oldunuz siz tabii.
Bu yok. Kesinlikle, kesinlikle sınıfta kal. Yani burada bir gerçekten hani bir dünkü durumla kendisi bir vaka duruma düşüyor. Yani neredeyse Fahrettin Koca vakası diyeceğiz. Yani bir sendrom tanımlayacağız. Yani bu duruma düşmüş bir bakan. Yani kendisini bu duruma düşürmüş daha doğrusu. Böyle bu olmaz yani sonuçta bir gerçekleri açıklamak bir şey kaybettirmez. Salgınla mücadelede kesinlikle bizim elimizi güçlendirir.
Evet. Şimdi sosyal medyada da tabii bu konu çok yoğun bir şekilde geçti. Hocam onu da paylaşayım size. Belki sizin de söyleyecekleriniz olur onun üstüne. Muharrem İnce siyasetçi diyor ki milli gelir hesaplama yöntemini değiştirip sizi zengin gösteren, işsizlik hesaplama yöntemini değiştirip işsizleri işsiz saymayan, bütün garantileri döviz cinsinden verip kur tarafına bakmayan bir hükümetin testiniz pozitif çıksa bile sizi hasta sayacağını mı sandınız demiş sosyal medya hesabından. Haluk Koç, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski sözcüsü ve yılların politikacısı diyor ki Sayın Fahrettin Koca, kendisi de doktor zaten, Profesör Doktor Haluk Koç'tan bahsediyoruz. Sayın Fahrettin Koca, bu salgınla ilgili tek doğru ifade ettiğiniz kelimeler Maske, mesafe, hijyen.
Tabii tıp doktoru.
Bugün yaptığınız açıklamadaki gerçek vaka sayıları ile ilgili itiraflarınız inandırıcılığınızı ortadan kaldırdı. Bilim kurulunu dekor yaparak talimatla sağlık yönetimi olmaz demiş. Bir başka paylaşımcı demiş ki bir hastamı kaybettim diye ağlanarak çıkılan yolda testi pozitif de olsa belirti yoksa hasta değil diyebilecek hale gelindi. Soru basit demiş. Toplam vaka sayısı kaç? Aslında hakikaten de soru çok basit bir soru. Bir başka paylaşımcı diyor ki bakanın bu konudaki soruları geçiştirme çabaları çok acıklıydı. Bunca zaman bakanlığın verilerine inanmamakta ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha gördük sadece. Evet Sayın Fahrettin Koca, vaka sayısı kaç diye sormuş. Selda Tokat demiş ki göm kafanı kuma, nal gibi vaka sayısı, artan döviz, adaletsizlik, kaybolup giden demokrasi, bak hiçbiri görünmüyor. Mis demiş. Çok basit bir şekilde derdini anlatmış Selda Tokat. Gökhan Yücel, yalnız süreci iyi yönetiyorlar. Tayfa has left the group demiş bir başka paylaşımcı ve son olarak da Türk Tabipler Birliği'nin yaptığı bir sosyal paylaşım var. Diyor ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca belirti göstermeyen ama testi pozitif çıkan vakaların günlük açıklanan tabloda yer almadığını açıkladı. 6 aydır bunu söylüyorduk. Süreci şeffaf yürütmediniz, gerçekleri gizlediniz, salgının yayılmasına engel olmadınız demiş ve o etiketi koymuş vaka sayısı kaç diye. Bunlar da sosyal paylaşımdaki bazı benim editörüm Tolga Yanardağ'ın hazırladığı sosyal paylaşımlar. Sizinle de paylaşmış olduk. Şimdi siz de İstanbul Tabip Odası Genel Sekreterisiniz. Gerçi çiçeği burnunda bir genel sekreter, uzun zamandan beri yönetim kurulundaydınız. Genel sekreterlik görevini devraldınız. Şimdi İstanbul'daki vaka sayıları size mutlaka ulaşıyordur ve hasta sayılarıyla herhalde ayrı tutmuyorsunuz o vaka sayıları. İstanbul'un durumu nedir? Çünkü dün Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklama Ankara iki katın olmasına rağmen şimdi Ankara'daki sayılar İstanbul'un altına düştü dedi. Ne diyorsunuz?
Şimdi günümüzün bir sorunu belki de, yani hükümetin de, bir hükümet demeyeyim artık, kabine mi, Sağlık Bakanlığı sorunu veya ne diyeceğimizi bilemedik ama
Biz de şaşırdık ne diyeceğimizi çünkü atamayla gelen görevliler var. Onların adı hükümet mi, kabine mi artık ne denir?
evet. Yani nereden ses çıkarsa oraya cevap yetiştirmeye çalışılıyor. Yani Ankara'da bu salgınla ilgili vaka sayıları hızla artınca, sorunlar yaşanınca, yoğun bakımlar dolunca çok konuşulmaya başladı. Şimdi bakan oranın verilerinin azaldığını söyleyerek bu işi yine küçültmeye çalışıyor. Yani oradan da anlaşılıyor ki İstanbul'da vaka sayıları azalmıyor. İstanbul'da vaka sayılarında herhangi bir son haftalarda bir azalma yok. Tabii ki biz şunu hep söyledik sizin de yaptığımız programlarda.
Mart sonu Nisan başında hastalığın en yüksek olduğu dönemdeki yoğunluk yok. Ancak İstanbul'da rahatlamaya neden olacak bir azalma da söz konusu değil. Özellikle son haftalarda İstanbul'da vaka sayısında bir azalma söz konusu değildir. Bunu açıklıkla söyleyebiliriz. Zaten bakanın açıklamalarından anlaşılıyor. Yani Ankara'da azalıyor İstanbul'a göre diyor. İstanbul'un yerinde saydığını biliyoruz. Önümüzdeki günlerde işte insanların tatilden ve memleketinden dönmesiyle artacağı konusunda zaten genel bir kabul de var. Hani bunu şu anda söyleyebiliriz ki İstanbul'da vaka sayılarında en azından bir azalma söz konusu değildir. Artış, hafif de olsa bir artış vardır.
İstanbul'da Ankara'ya nazaran diyorsunuz. Şimdi elimizde bir haber daha var. Sizi de ilgilendiren bir haber. Onu da verelim. Ondan sonra son cümlelerimizde vedalaşalım hocam. Yapımı 3 senede tamamlanan Türkiye'nin ilk şehir hastanesi olan Mersin Şehir Hastanesi'nden söz edeceğiz. 2017'de hizmete girdi. Hastanenin açılışından 9 ay sonra yoğun bakım ünitelerindeki su şebekesinde lejyoner hastalığı olarak da bilinen ölümcül aslında akciğer enfeksiyonu mikrobunun ürediği tespit edildi. Bu da izleyenlerimizin artık şaşırtmıyor etiketiyle herhalde görüşlerini dile getireceği olaylardan birisi. Şimdi Osman Hocam, sonuçta entübe hastası, yoğun bakım hastası ve de ağır hastanın üçünün birden birbirinden ayrıldığı bir dönem yaşıyoruz galiba. Hocam burada değil mi? Arkadaşlar görüntü vermedi. Ha tamam. Böylesine bir üç ayrım var. Her biri sadece entübe olduğu zaman herhalde rakamlar söyleniyor. Şimdi de semptomatik, asemptomatik şeklinde ikiye ayrılan ya da hasta ya da vaka olarak ikiye ayrılan hastalıklar çıkıyor. Biz buna güvenemeyeceğimize göre neye göre hareket edeceğiz sonuçta? Resmi rakamlar bunlar. Bunların dışında bir rakam elde etmek mümkün değil. Ya da Türk Tabipler Birliği'nin böyle bir rakam verebilme ya da sizin İstanbul Tabip Odası olarak İstanbul'dan en azından rakam verebilme imkanınız var mı?
Şimdi bizim tabii öyle net bir rakam verme imkanımız yok ama az önce bir basın toplantısında açıkladı Sayın Milletvekili Murat Emir. Onun ulaştığı veriler muhtemelen doğru veriler. Bu verileri tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın elinde. Bunu bakan biliyor. Dünkü hani bizi üzen tablolar bir tanesi de buydu gerçekten. Bakan bunu biliyor ve söylemiyor. Yani bu çok açık olarak görüldü. Yani asemptomatik sözü de gerçekten söyledim ama tekrar söyleyeyim, yanlış kullanılıyor. Hastalığın bir döneminde asemptomatik olabilir. Siz semptom çıkarmadan, zaten ortaya çıkmadan semptom birkaç gün önceden bulaştırıcılık başlıyor.
Evet.
Yani hastalığın asemptomatik oluşu bulaştırıcı olmadığı anlamına gelmiyor. İşin zaten en önemli kısmı bu. Hastalığı yayıyor bu kişiler. Yani başlangıçta semptom olmasa hastalığı yaymaya başlıyor. Birkaç gün sonra semptomu ortaya çıkıyor. Bunların bir kısmı daha sonraki günlerde çok ağır semptom da ortaya çıkarabiliyor. Hastalığın bizim en kötü seyreden hastalarımızın büyük çoğunluğu 7. 8. günde kötüleşen hastalar, yani ilk başlangıçta hafif bulgularla ortaya çıkıp 7. 8. günde ağırlaşan hastalar o kadar çok ki. Dolayısıyla bunlar asemptomatiktir, bunlara hiçbir şey olmayacak, evine gönderelim dediğimiz hastaları da hani bakan burada yine yanlış kullanılıyor. Filyasyon ekibi deniyor. Filyasyon bir hastalığın kaynağını ortaya çıkaran işlem demektir.
Evet.
Halbuki bu bizim filyasyon ekipleri hastaları kontrol eden, hani evde kalıyor mu kalmıyor mu, ilaçlarını dağıtıyor. Bu ekiplere biz filyasyon ekibi diyoruz. Halbuki bunlar filyasyon yapmıyor. Hastalığın bir nevi kontrolünü yapıyor, ilaç dağıtan ekipler olarak kullanılıyor. Ama nedense bakan bunu sevdi. Filyasyon sözünü çok fazla kullanıyor. Yine bir şey daha söylemek isterim.
Buyurun.
Bu tedavi kısmı, hani başlangıçta bizim ülke olarak başarımızı tedavinin erken başlanmasına, işte bu sıtma ilacının, hidroksiklorokinin erken verilmesine bağlıyordu bakan.
Hı hı.
Ancak şimdi yapılan araştırmalar bunun hiçbir işe yaramadığı, aksine zararlı olabileceği ortaya çıkmış olmasına rağmen hala bu ilaç dağıtılıyor. Yani bu ortada bir başarı olmadığı gibi ya bir zarar verme olasılığı da var. Bu konuda uzmanlık derneklerinin açıklamaları var. Yani bir de şöyle, bazı hastalara veriliyor, bazılarına verilmiyor. Neye göre verildi? Bu da belli değil. Yani bizim doğru dürüst bir programımız yok. Bir algoritma diye açıklanıyor. Daha sonra değiştiriliyor, farklı farklı uygulanıyor. İşte toplumdan bir eleştiri gelince biraz daha şeyler sıkılaştırılıyor, tedbirler sıkılaştırılıyor. Sonra toplum gevşetiliyor. Bu sefer çok gevşediniz deniyor. İki tane tokat atılıyor. Bu sefer <laughs> yani gerçekten hani bu dönem şeyde münhasır, yani bakanın düştüğü durum o bakımdan sıkıntılı. Veriler baştan beri açık olarak paylaşılsa, dürüstçe paylaşılsa, bunların yönetimi epidemiyoloji biliminin, yani bilimin ışığında yapılsa bu işler, bu konuma düşülmezdi, bakan da düşmezdi. Yani bilim kurulu üyeleri de bakanın şeyine ortak oluyormuş gibi, hani bu gerçeği örtme çabası diyeyim artık, daha fazla bir şey söylemeyeyim, sizi de zor durumda bırakmayayım. Budur yani.
Anlıyorum sizi. Çok çok teşekkürler hocam. Şimdi tabii ki Sağlık Bakanı'nın iki şapkası var. Birisi doktor, birisi de siyasetçi şapkası. Zaten başından beri bu sürecin Sağlık Bakanı olarak, siyasetçi olarak doktor kimliği ondan çok ciddi rahatsız olduğunu düşünüyoruz demiştik. Bilim Kurulu da büyük bir ihtimalle çok rahatsız. Tabii ki içlerinden birileri çıkıp bu sağlıksız verileri bize açıklaması iyi olur. En azından kendileri vicdanen rahatlarlar. Sizlerin her gün yaptığı açıklamalar bu şekildeydi. Demek ki bugün artık bugünden sonra o turkuaz tabloları zaten öyle yapıyorduk.